Geçen sene malum pandemi dönemindeydik ve pandemi döneminde birçok insan ne yazık ki çok zorlu süreçlerden geçti. Fakat biz ekip olarak gerçekten e, bu zamanı çok iyi kullandığımızı düşünüyorum. Çünkü ben hayatımda en bereketli döneme geçirdim arkadaşlar. Yani gelir hikayeme dönecek olursak ben ilk doksan günlük odaklanma planımla otuz beş bin T L kazandım. Birinci yılımda toplam gelirim iki yüz bin T L'ydi. Bu arada şu anda hepiniz için şans aynı arkadaşlar. Şu anda Mart ayındayız. Yıl sonuna kadar yeni başlayan o elleri kaldıran arkadaşlar var ya, bu sonuçlar sizin için de geçerli olabilir. Doğru adımları atarsak. Ve nihayetinde iki bin yirmi yılında herkes evine kapalıyken ben bu fırsatı nasıl değerlendirebilirim? Bakın rüzgarın hızını ayarlayamıyorum. Dalganın boyunu da ayarlayamıyorum. Ama ben yelkenlerimi açıp bu süreç içerisinde hızlı bir şekilde yüzmeyi öğrendim. Ve iki bin yirmi yılında arkadaşlar tamı tamına üç yüz elli bin T L gelir elde ettim. Son olarak arkadaşlar benim hayatımı en çok etkileyen cümlelerden bir tanesi şuydu. Brian Tracy'nin eğitimlerinden aldım. Dedi ki hayalinize ve hedefinize giden yolda her şeyi öğrenebilirsiniz. Bundan on beş sene önce birisi bana kalkıp Alişan on beş sene sonra dört yüz kişiye eğitim vereceksin, ayda şu kadar para kazanacaksın deseydi ben hayatta inanmazdım. Ama şu anda Dubai'de işte on bin lira para verip eğitimine gittiğim, benim işte sanal mentörüm diyebileceğim Tony Robbins'in de çok güzel bir sözü var. Diyor ki insanlar bir yılda yapabileceklerini çok abartıyorlar. Bakın işte Ercüment Bey çıktı anlattı, işte ben altı ayda asistan olacağım dedi. Birazcık abarttı, doğru mu? Ama ne oldu? Daha ikinci yılını tamamlamadan master oldu. Yani dolayısıyla kariyer ve gelir hikayelerinizi bir yıl değil de hani bir yılda yapabileceklerimizi abartıyoruz ama on yılda yapabileceklerimizi çok küçümsüyoruz arkadaşlar. Sizi eğitime başladığım hani o inşaattaki fotoğrafım var ya. Şimdi arkadaşlar ben Rusya'da doğup büyüyüp Türkiye'ye geldikten sonra Türkçeyi sonradan öğrendim. İngilizceden, İngilizceyi sonradan öğrendim. Almancayı da sonradan öğrendim. İnsanlarla iletişim kurmayı sonradan öğrendim. Sahnede durmayı sonradan öğrendim. Dijital pazarlamayı sonradan öğrendim. YouTube videosu çekmeyi sonradan öğrendim. Görsel tasarlamayı sonradan öğrendim. Yani hayalime giden yolda birçok şeyi sonradan öğrendim. Ve bunu ben yapabildiysem arkadaşlar, siz zaten yaparsınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eyvallah. Var. Bana bir şey versin.
Alişan Bey'e kocaman alkışlarla değerli bilgileri için kendine teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.